İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Ee, öncelikle İbrahim Bey, bizleri burada misafir ettiğiniz için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ee, rica ederiz. Bu röportajı da öncelikle sizleri tanıyarak başlamak isteyeceğim. Ee, sizleri tanıyalım, sektöre tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Ben İbrahim Yürekli. Ee, yaklaşık olarak iki bin on beş yılında PROSİS Asansör'de sektöre başladım. Ee, ilk başta satış temsilciliği ve yurt dışı satışla beraber, daha sonrasında firmanın birçok alanda birçok görevde yer almakla beraber genel müdürlük görevine geldim. Şu anda da firma ortaklarından bir tanesiyim.
Aa, ne kadar güzel, çok genç bir e, yaşta ciddi başarılar diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi bu keyifli yeri biraz tanımak istiyorum ben sizlerden.
Tabii ki. Tabii.
E, buranın kuruluş tarihi nedir ve verdiği hizmetler nelerdir? Biraz tanıyalım mı burayı?
Tabii ki.
Neler yapıyoruz?
PROSİS Asansör yaklaşık bin dokuz yüz seksen dokuz yılı civarında kuruldu ve sektörle asansör e, işiyle alakası bu tarihlerde başladı. E, ilk başta kumanda panoları ve bunlarla kullanılan manyetik şalterler, frenleme dirençleri, E M C filtreler bunların üretimine geçti. Daha sonrasında çeşitli ihtiyaç duyulan elektronik kartların imalatını yaptı. Bunları hem yurt içine satarken hem de benim belki de firmaya girişimle beraber yurt dışına bir açılım gerçekleşti. İhracata başladık. Şu ana geldiğimiz noktada biz elli yedi ülkeden fazla ülkeye ihracat yapmış bulunmaktayız. Sürekli devam ettiriyoruz. Bir kart topu gibi büyümesini beraber takip ediyoruz.
Evet, bu arada e, online firmanız da var.
Hı hı.
Yeni bir firma, biraz bundan bahsetmenizi rica edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Biz de merak ediyoruz.
Yeni bir, evet. Yeni bir girişimde de bulunduk. Ee, burada markayı da görebilirsiniz.
Evet.
Asansör market nokta net olarak. Ee, sektör deneyimimiz, yurt dışında sunduğumuz hizmetler, bütün herkese çözüm ortağı niteliğinde kimin ne ihtiyacı varsa bunu bulup kendisine tedarik edebilmek, ürettiğimiz ürünleri kendisine en iyi şekilde hizmetini verebilmek anlamında. Bu gücümüzü yurt içinde de diğer paydaşlarımızla beraber kullanmak, onların hizmetine sunmak istedik. Ve gelişen teknolojinin de dijitalleşen dünyanın da buraya gittiğini öngörerek bir online satış sitesi, e-ticaret sitesi kurduk. Burası üyelikle çalışan bir site. Ee, sadece asansör sektöründe yer alan paydaşlara hizmet veriyor. Üyeliğinizi yapıyorsunuz. Bizim arkadaşlarımız sizi arıyorlar. Eğer ki üyeliğiniz kabul edilirse sistem açılıyor. Bütün fiyatlara, bütün ürünlere kolaylıkla ulaşıp online olarak siparişinizi verip adresinize teslim alabiliyorsunuz. Bunu geliştirmek üzerine çeşitli çalışmalara devam ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdiden gerçekten çok e, güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Bunu söyleyebiliriz.
Çok sağ olun.
Peki zor bir iş yapıyorsunuz yani bu hizmet sektörü sonuçta.
Evet, evet.
E, bu başarının ve istikrarın sırrı nedir peki İbrahim Bey?
Şöyle, PROSİS Asansör'ü bugünlere getiren, bugünlere taşıyan en en önemli şey kalite algısı. Kalite ve sürdürülebilirlik algısı. Bütün ürettiğimiz ürünler tek tek testten geçer, iki üç kere testler yapılır. Hiçbiri test edilmeden bu firmamızdan çıkmaz.
Yapılan ürünlerin iç dizaynları, tasarımları hepsi çokça e, üzerine çalışılmış, deneyimlenmiş, test edilmiş, sahada görülmüş ürünlerdir. Ve bu ürünler devamlı olarak müşteri ne zaman isterse onu istediği zaman istediği şekilde teslim edilerek hiçbir zaman hiçbir müşterinin prosisten memnun olmamasını sağlayan bir ortam yaratmıştır. Bu sayede de birçok firma bizim işimizle alakalı benzer işleri yapmasına rağmen biz bugünlere geldik ve bugünlerde biz hala müşterilerimize devam edebiliyoruz. Bu algı, bilinç, vizyon ve misyonla biz bunları başarabildik diyebilirim. Çok sağ olun.
Son bir teşekkür mesajınızı alalım. Buradan standınıza gelen misafirlerinize, tüm Türkiye'ye aslında neler aktarmak istersiniz?
Evet.
Son sözler sizlere İbrahim Bey.
Tüm e, misafirlerimize, sektör paydaşlarımıza, iş ortaklarımıza hepsine hem bizi ziyaret ettikleri için, şu an bizi dinledikleri için, bizimle beraber oldukları için hepsine çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz de herkesi buraya davet ederek bu röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ederim İbrahim Bey.
Ben
Başarılarınız her zaman daim olsun. Çok sağ olun, hoşça kalın.
İnşallah çok sağ olun. Teşekkürler, hoşça kalın.